Merhabalar, leziz yemek tariflerinin sunduğu mısır unlu kek yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim 2 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 250 gram rendelenmiş beyaz peynir, 2 tane yumurta, 10 veya 20 tane zeytin çekirdeği çıkartılmış, 1 demet dereotu, 1 pakette hamur kabartma tozu. Geniş bir kabın içerisine 2 tane yumurtayı kırıyoruz. İçerisine 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yoğurt, bütün sıvı karışımı beraber karıştırıyoruz. Sıvı karışımı iyice karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı un, 1 paket hamur kabartma tozu, 2 su bardağı un karıştırıyoruz. Kenarıya alıyorum ve bir tahtanın üzerinde bir demet dereotunu ince ince kıyıyorum. Evet, sap kısımlarını ayırıyorum. Kenarda karıştırdığımız hamur harcının içerisine bu malzemeleri ekliyoruz. 250 gram beyaz peynir, bir çorba tabağı kadar içerisine ekledim. Çekirdeklerinden ayrılmış 15-20 tane zeytin ince ince doğruyorum. Doğradığımız zeytinleri hamurumuzun içerisine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu iyice yoğurduk. Kek kalıbımızı alıyorum. Zeytinyağı veya margarin ile iyice yağlıyoruz. Harcımızı yavaş yavaş elimize düzelterek kek kalıbına koyuyoruz. Fırınımızı 185 derecede de bir taraftan ısıtıyoruz.
Evet, hazır. 35 dakikaya ayarladığımız fırınımızı ağzını kapatıyorum. Fırında pişen keki hafif ılıttıktan sonra servis edeceğiniz kaba ters çeviriyoruz. Ve üzerine hafif vuruyorum. Her tarafı gayet güzel bir şekilde pişmiş ve kızarmış. Şimdi dilimliyorum. Mısırlı kekimiz servise hazırdır. Hafif ılıttıktan sonra servis edebilirsiniz. Sizlere de afiyet olsun.